Hat ja die Mutter mit ihm zusammenlebt.
Motivation, Hund auf Ball fixiert, beutestark, Tauschspielzeug gegen.
Buradayım, gel. Getir.
Şimdi bırakabilirsin.
Bırakabilirsiniz.
Burada bilhassa depremle ve enkaz çalışmalarıyla ilgili yardım köpekleri, yani arama kurtarma köpeklerini yetiştirme fikri doğdu. Ve bugün de burada ilk adımımız olarak da projenin startını verdik ve köpek sahipleriyle ve köpeklerle beraber bir değerlendirme yapıp sonrasında hızlı bir şekilde bu eğitime başlayacağız. Yapılan çağrı üzerine 7 köpek ve 7 köpek sahibi müracaat etti. Onlarla dün ve bugün görüşmelerimizi yaptık. Çalışmalarımızı başlattık. Amacımız Erzincan'ı enkaz kurtarma çalışmalarıyla ilgili, bilhassa köpekle beraber yapılan enkaz kurtarma çalışmalarıyla ilgili Türkiye'de bir numara yapmak. Maalesef Erzincan'ımızın depremle ilgili acı tecrübeleri olmuş ve bizler de inşallah olmaz ama olası bir felakette, olası bir depremle ilgili Erzincan'ın enkaz kurtarma çalışmasıyla ilgili daha da hazır bir hale gelmesini amaçlıyoruz.
Arama kurtarma konusunda uluslararası akreditasyona sahip İSAR kurumuyla bir bağlantı kuruldu ve bu kurumun Erzincan'a gelmesini sağladık. Biz bunun öncesinde bir duyuru yaptık ve köpeği olan, şartlara uygun olan köpekleri ve sahiplerini davet ettik. 7 köpeğimiz oldu Erzincan'da. Hemen hemen her ay bu ekip, Almanya'dan gelen ekip gelecek ve Erzincan'da yine talepler de geldi. Sanırım 10 sayımız 10 olacak ve bu 10 köpeğimizi de burada yetiştirerek arama kurtarma konusunda Çok önemli ve çok ciddi bir adım atmış olacağız.
Bizim için de iyi bir oluşum oldu. Daha doğrusu köpeklerimize evde bakacağımıza dışarıda insanlara faydalı bir hale getirmek için çok güzel bir uygulama bence.
Buradaki amaç depremlerde veya afetlerde en hızlı şekilde olaya müdahale edip canlı kurtarma eğitimi.